Herkese merhaba. Merkez Bankası Başkanı Karahan, para politikası ve makroekonomik görünüme ilişkin yaptığı yorumlarda dezenflasyondaki yavaşlamaya para politikasının sıkılığını kalibre ederek cevap vereceklerini söyledi. Kasım ayı enflasyonu için öncü verilerin dezenflasyonun sağlıklı şekilde sürdüğünü gösterdiğini ve hem manşette hem de alt detaylarda olumlu bir veri beklediklerini açıkladı. on bir Aralık'taki P P K toplantısına yönelik net bir mesaj vermedi. Reel kesim güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve sektörel güven endeksleri ekonomik aktivitede üçüncü çeyrekte gözlenen iyimserliğin dördüncü çeyreğe taşındığını gösterdi. Analitik bilanço üzerinden yaptığımız hesaplamalara göre yirmi altı Kasım itibarıyla Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu kırk dört virgül yedi milyar dolarla fazlada. yirmi bir Kasım haftasında yurt içi yerleşiklerin yabancı para hesapları nispeten yataydı ancak hane halkı geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi yine altın alımı yaptı. Aynı haftada yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi, tahvil, eurobond ve swap piyasasına girişi bir virgül yedi milyar dolar oldu. Küresel piyasalar bu haftaya Fed Başkanı Williams'ın Aralık ayı Fed toplantısında faiz indirimini destekleyebileceği yönündeki açıklamalarıyla olumlu başladı. Faiz indirimlerine daha sıcak bakan ve güvercin yorumlarıyla dikkat çeken Hassett'in Powell sonrası Fed Başkanı olabileceği yönündeki haber akışı Fed'den faiz indirim beklentilerini destekledi. Aralık toplantısı için yüzde seksen olasılıkla yirmi beş baz puanlık indirim fiyatlanıyor. iki bin yirmi altı için indirim beklentisi yetmiş baz puan. Rusya-Ukrayna savaşının sonlanmasıyla ilgili beklentilerin güçlenmesi de risk iştahına yardım etti. Önümüzdeki hafta yurt içinde yoğun bir veri gündemi var. Pazartesi günü üçüncü çeyrek büyümesi, çarşamba günü de Kasım enflasyonu açıklanacak. İki verinin de piyasada hareketlilik yaratma ihtimali bulunuyor. Türkiye ekonomisinin üçüncü çeyrekte yıllık yüzde üç virgül dokuz büyüdüğünü hesaplıyoruz. Piyasa beklentisi yüzde dört virgül iki. Kasım ayında aylık enflasyonun yüzde bir virgül bir olmasını bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık enflasyon yüzde otuz iki virgül dokuzdan yüzde otuz bir virgül dörde gerileyecek. Bu veri için piyasa beklentisi yüzde bir virgül yirmi beş. Ayrıca Kasım ayı geçici dış ticaret verileri, reel efektif döviz kuru ve hazinenin nakit dengesi açıklanacak. A B D'de özel sektör istihdamı, sanayi üretim endeksi, kapasite kullanım oranı, işsizlik maaşı başvuruları ve Fed'in favori enflasyon göstergesi çekirdek P C E enflasyon takip edilecek. Pazartesi günüyle birlikte on Aralık F O M C toplantısı öncesi Fed yetkililerinin para politikasıyla ilgili yorum yapamadıkları karartma döneminin başladığını ekleyelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.